Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi ön lisans K P S S sınavı ne zaman olacak? Müracaatları hangi tarihte olacak? Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Geç başvuru günü ne zaman olacak? Ve kimler girebilir? Bunları size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Umarım kafanıza bir soru işareti kalmaz. Öncelikle bakın arkadaşlar. Bu K P S S ön lisans sınavı genel kültür, genel yetenekten oluşuyor. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi değerli dostlarım, sınav sıfır iki on iki bin yirmi iki tarihinde olacak. Şimdi başvuruları ise sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak. on beş sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinde başvuruları bitecek. Ve değerli dostlarım, diyelim ki müracaat edemediniz bu tarihler arasında. Geç başvuru günü var. O başvuru e, sınav ücretinin bir üstünü, yani daha fazlasını ödeyerek geç başvuru gününde müracaat edebiliyorsunuz. O da ne zaman? yirmi üç sıfır sekiz ile yirmi dört sıfır sekiz tarihleri arasında. Yani iki gün boyunca geç başvuru e, tarihidir. Müracaatınızı yapabilirsiniz. Ve sınav sonuçları da arkadaşlar yirmi yedi on iki bin yirmi iki tarihinde açıklanacak. Yani sınavdan yirmi beş gün sonra sınav sonuçları açıklanacak. Şimdi kimler girebilir buna? Öncelikle bakın arkadaşlar, çok gelen bir soru var. Lisans mezunu olan birisi ön lisans K P S S'ye giremez. Bunu kaldırdık bir kere. Liseyi bitiren, liseyi bitiren, ön lisansta okuyan herkes bu sınava girebilir. Ön lisansı bitirenler girebilir. Ön lisans birinci sınıfta ve ikinci sınıfta okuyanlar da girebilir. Uzatmış olanlar da girebilir arkadaşlar. Yeter ki ön lisansı şu anda ya okuyun ya da mezun olun. Bu ön lisans K P S S'ye girebiliyorsunuz. Değerli dostlarım, ön lisans mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir? Video paylaşmıştım. Birçok videom var biliyorsunuz. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum bir öğretmen olarak. Bu yazılıya da yazılı şeklindeki duruma ulaşmak isterseniz eğer konuşmalarımı durdurup yazabilirsiniz. Diyelim ki olmadı, o zaman Instagram hesabıma müracaat edebilirsiniz. Orada paylaşmıştım arkadaşlar. Nurettin Kaden Instagram hesabımın adı. Oradan bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.